Dünya, ekonomi alanında büyük bir rekabete sahne oluyor. Hızla gelişen ve büyüyen teknolojik atılımlar değişimi de beraberinde getiriyor. Üretimin ön plana çıktığı uluslararası ekonomide kendi sektöründe başat firmaları anlatıyoruz. Üretim teknolojileri, kalite anlayışları, üretim sonrası faaliyetleriyle başarının anahtarı Üreten Türkiye'de. iki bin elli yılına doğru artan dünya nüfusu sonucu gıda ihtiyacını karşılamak için tarımsal üretimin yüzde yetmiş oranında artması gerekeceği düşünülüyor. Aksi takdirde kıtlık, gıda yetersizliği gibi kötü senaryolar insanoğlunu bekliyor. Verimliliğin artırılması tarım teknolojilerinin gelişmesiyle mümkün görünüyor. Sonuç olarak tarım teknolojileri diğer tüm sektörlerden farklı olarak insanoğlunun geleceğini etkileyen yegane sektör olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye tarım makineleri sektöründe gösterdiği performansla dikkati çekiyor. iki bin yirmi üç yılında elli milyar dolarlık sektör hacmiyle Türkiye, bölgede öne çıkan bir güç konumunda yer alıyor. Son verilere göre iki bin yirmi üç yılında genel makine sektörlerinde tarım makineleri sektörü altıncı sıraya yükseldi. Bu başarı, Türkiye'nin tarımsal mekanizasyon alanındaki tecrübesi ve üretim kapasitesiyle doğrudan ilişkilendiriliyor. Tarım alet ve makineleri ihracatımız yıllar itibariyle ciddi bir artış eğilimi gösteriyor. iki bin yılında elli beş milyon dolar, iki bin on yılında beş yüz beş milyon dolar, iki bin yirmi bir yılında bir milyar dört yüz otuz sekiz milyon dolar ve iki bin yirmi üç yılında tarım alet ve makineleri ihracatımız bir milyar dört yüz altmış dört milyon dolar olarak kayıtlara geçti. Tarım makineleri içerisinde en kritik ve yoğun kullanım tarım ilaçlama makinelerinde gerçekleşiyor. Ürüne, iklime ve toprak yapısına bağlı olarak bazı durumlarda ilacın bir gün gecikmesi tüm ürünün kaybedilmesine yol açabiliyor. Global tarım ilaçlama makineleri sektöründe kullandığı teknoloji, üretim hızı, kalite anlayışı, daha da önemlisi güvenilirliğiyle saygı duyulan seksenden fazla ürün çeşidiyle tarla ve bahçe ilaçlama makineleri üreten, yüksek teknoloji başlığında robotik makineler geliştiren, ürünlerini kırktan fazla ülkeye ihraç eden bir Türk firmasını anlatıyoruz.
Şirketimiz zirai mücadele aletleri yapıyoruz. İşte tarla, bahçe türünde yüz litrelikten dört bin beş yüz litreliğe kadar makine üretiyoruz.
Traktör arkasına bağlanan ilaçlama makinalarını üretmektedir. Ayrıca gübre serpme makinalarını üretmektedir. Bu şimdi ilaçlama makineleri bir kelimeyle izah edilecek bir konu değil. Traktör arkasına bağlanıp işte üç yüz litreden dört bin litreye kadar değişik kapasiteleri barındırmaktadır kendi içerisinde. Bunlar da kendi aralarında pompa kapasitelerine göre, e, makinenin iş genişliğine göre de ayrılmaktadır. Ayrıca bu tarlada kullanılan makineler, tarla diye, tarla ilaçlama makineleri diye adlandırıyoruz. Bir de bunun bahçe grupları var. Bu da meyve bahçelerinde, üzüm bağlarında kullanılan turbo atomizör dediğimiz hava e, üflemeli makineler olarak adlandırabiliriz. Ama tamamına biz ilaçlama makinesi deriz. Ama bu kullanıldığı tarlaya e, göre de kendi içerisinde farklılık göstermektedir.
Firma ürün yelpazesi, makine kapasitesi ve çapına göre değişiklik gösteriyor. Firma ana üretimi tarım ilaçlama makineleri olsa da bunun yanında kükürt serpme ve gübre serpme makineleri de imal ediyor.
Tarla ilaçlama makineleri ve turbo ilaçlama makineleri olmak üzere iki tipte temel olarak ilaçlama makineleri vardır. Tarla ilaçlama makinelerinde şu anda firmamızda altı metreden iş genişliği otuz metreye kadar olan ve iş hacmi üç yüz litreden dört nokta iki tona kadar olan yaklaşık altmış çeşit ürün üretmekteyiz. Bunun yanında turbo tipi dediğimiz bahçe ilaçlama makinelerinde yine iş hacmi yüz yirmi beş litreden üç tona kadar olan yirmi çeşit ürün üretebilmekteyiz biz. Ayrıca bunların yanında kükürt serpme makinelerimiz de mevcuttur. Aslında e, sektör olarak bitki koruma sektörü diyebiliriz.
Sektör fark etmeksizin firma olarak ne üretirseniz üretin, değişen piyasa ve rekabet koşulları sebebiyle imalat aşamalarında mümkün olduğu kadar dışa bağımlı olmamanız gerekir. Yerli üretim gerçekleştiren firma, tarım ilaçlama makinelerinin neredeyse tüm parçalarını kendi bünyesinde üretiyor. Bu da sektörel anlamda hem çiftçiler hem de bayiler anlamında paha biçilmez bir değerle karşılık buluyor, güven.
Bizim üretim sistemlerimizde yedek parçalarımız dahil olmak üzere birçok prosesi firmamız kendisi sağlıyor. Yani yarı mamullerimiz, ürünlerimizdeki depolar, şaseler, kollar, pompalar dahil olmak üzere bunların her biri kendi firmamızın kendi bünyesinde, yani görmüş olduğunuz fabrikanın kendi bünyesinde üretiliyor. Bu da müşterilerimizin işte yedek parça ihtiyacı olduğu durumlarda yine firmamızın bünyesinden bunu tedarik etmelerini sağlıyor.
E, ayrıyeten işte garanti sürelerimiz var. Yine ürünlerimizde garantiyi teyit ediyoruz. E, bundan dolayı hem köklü bir firma olmasından kaynaklı hem yedek parçalarımızı kendi bünyemizde üretmemizden kaynaklı olarak tabii sektörel bir güven e, oluşmuş durumda. Bundan dolayı da tercih edilme durumumuz söz konusu.
Ürünlerimizdeki e, rakiplerimizden belki de en temel e, farklı olan özelliğimiz şu. E, biz ilaçlama makinesini oluşturan en önemli bileşenleri kendi bünyemizde üretebiliyoruz. E, yani pompa ve kumanda ünitesini kendi imalathanemizde üretiyoruz. Bunun yanında pulverizatör tankı dediğimiz depo sistemini yine kendi bünyemizde üretiyoruz. Ee, yine bu alt taşıyıcı sistemleri, e, yani konstrüksiyon, şase ve diğer bileşenleri kendi bünyemizde üretebilmekteyiz. E, çoğu firma bu bahsettiğim bileşenleri montaj şekliyle alıp e, yine montaj şeklinde üretim, üretmektedir.
Tarım ilaçlama makineleri sektöründe Türkiye pazar lideri olan firma için gelişmenin temel ölçeni çiftçiler. Firma yetkilileri pazar lideri olmalarının temel sebebini çiftçilerden gelen eleştiri ve tavsiyeleri ciddiye almak olarak görüyor.
Şu anda Türkiye pazarı lideri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Edirne'den Diyarbakır'a kadar, işte Erzurum'dan İzmir'e kadar birçok çiftçimiz makinalarımızı kullanmaktadır. Burada çiftçilerimizden çok iyi geri dönüşler almaktayız. E, fuarlarda, bayi ziyaretlerinde, e, artık günümüzde sosyal medyada kullanılarak onlardan aldığımız geri dönüşlerle, Ar-Ge birimimizin geliştirdiği makinalarla, dünyadaki gelişmelerde, fuarlara da katılarak, gerek ziyaretçi, gerek katılımcı olarak bunları da yakından takip ederek e, ülkemiz çiftçisine en iyisini en uygun şekilde sunma gayreti içerisindeyiz.
Firma günümüzde tarım ilaçlama makineleri sektöründe kırk ülkeye ihracat yaparak büyük bir başarı ortaya koyuyor. Türkiye tarım ilaçlama makineleri sektöründe iki kez ihracat şampiyonu olan firma, ülke ekonomisine sağladığı yüksek katma değerle tüm övgüleri hak ediyor.
Dış ticaret şirketimizi iki binli yılların başında kurduk ama ilk ihracatımızı bin dokuz yüz doksan dört yılında Fas, Fas'a gerçekleştirdik. iki bin yirmi dört yılındayız. iki bin yirmi üç yılında yaklaşık otuz sekiz kırk ayrı ülkeye fatura kestiğimizi, ihracat yaptığımızı söyleyebiliriz. Tarım makineleri ihracatında da ülkemizde iki defa Türkiye şampiyonluğuna sahibiz. Son on yılda da hep ilk onun içerisinde de yer aldığımızı rahatlıkla ifade edebilirim. Pazarda da söz sahibi olmamızın önemli nedenlerinden bir tanesi de birçok ülkeye ihracat yapmış olmamız. Bu ihracat yaptığımız ülkelerde Avrupa'nın önemli firmalarının karşısında makine satma gayreti içerisinde olmamızın payı da olduğunu buradan ifade etmek istiyorum.
Firmanın tarım ilaçları üretim hacmi ürünlere bağlı olarak değişkenlik gösterse de yıllık ortalama on bin adet makine üreten firma, talep doğrultusunda yılda on yedi bin adet tarım ilaçlama makinesi üretme kapasitesine sahip.
Fabrika e, tam kapasitede çalıştığımız zaman e, yaklaşık e, on altı on yedi bin adet ilaçlama makinesi üretecek kapasiteye sahiptir. Tabii burada e, makinelerin kapasiteleri de e, belirleyici bir e, unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Ama her zamanki gibi işte dört yüz litreden dört bin litreye kadar olan ve litre hacmi büyüdükçe üretim, yıllık üretim adeti az sayıda olan makinaları kastetmekteyim.
Ürettiği tarım ilaçlama makineleriyle hem Türk çiftçisine hem de ülke ekonomisine katma değer katan firma, üretim tesisinde birçok farklı teknolojiyi aynı çatı altında birleştirerek benzersiz bir üretim gerçekleştiriyor.
Hibrit bir üretim sistemi var. Yani ne demek istiyorum? Farklı üretim teknolojilerinin ve farklı üretim tekniklerinin kullanıldığı aslında birbirine bağlı farklı atölyeler var. Örneğin bizim şu anda pulverizatör tankı ürettiğimiz depo üretim hattımızda plastik renklendirme dediğimiz ekstrüder makinamız, bunun yanında yine plastik şekillendirme için kullandığımız rotasyon makinalarımız mevcuttur. Pompa imalat hattımızda şu anda yine alüminyum enjeksiyon makinamız, bunun yanında alüminyum kumlama, talaşı imalat ve yüzey şekillendirme için kullandığımız empirme ve oksidasyon işlemlerimiz mevcuttur. Ee, yine e, kesimhane bölümümüzde saçları şekillendirdiğimiz ve biçimlendirdiğimiz lazer kesim makineleri, upcut makinelerimiz e, ve preslerimiz mevcuttur. Yine boru ve profilleri şekillendirdiğimiz e, boru lazer makinemiz mevcuttur. Kaynakhane bölümümüzde e, manuel kaynak ve robotlu kaynak teknolojilerimiz mevcuttur. E, boyahane kısmında yine askılı kumlama dediğimiz e, yüzey e, alma işlemleri uygulamaktayız ve elektrostatik toz boya teknolojimiz mevcuttur. Tüm bu bileşenleri biz yine kendi bünyemizde, montaj atölyemizde birleştirerek ürünü imal etmekteyiz.
Tarım ilaçlama makineleri temel olarak sıvı halde depoda bulunan ilaçları püskürtme amacıyla kullanılır. İlaçlama makineleri hangi parçalardan oluşuyor?
İlaçlama makinasının en önemli parçası pompadır. E, traktör kuyruk milinden hareket alarak çalışır. Bunun görevi bir depodaki ilacı alıp basınçlı bir şekilde püskürtülmesi gereken hedefe göndermesidir. İstenilen basınçta ve istenilen debide. Tabii pompa bunu sağlarken bunun da bir regüle edilmesi lazım. Pomp, makinenin üzerinde diğer önemli bir husus da parçada regülatördür. Pompadan gelen basınçlı ilacı, basınçlı sıvıyı regüle etmesi gerekir. E, dağılımını düzgün yapması gerekir ki e, istenilen makineden istenilen bir performansı biz alabilelim.
Aksi takdirde e, bunun bir anlamı olmaz pompanın e, başarısının. Pompayı söyledim. Pompayı e, kontrol eden regülatörü söyledim. Diğer bir e, husus da makinenin deposudur. Bu ilacı taşıyan, bu da güneş çünkü ta, e, saklama koşullarına göre, yani e, ilaç makinesi kullanılmadığı zaman depolama şartlarına göre güneşte kalacak, çok sıcak ortamda kalacak, çok soğuk ortamda kalacak. Bu ısı değişimlerine karşı e, mukavemetli olmak zorundadır.
Tarım ilaçlama makineleri imalatı, ilaç kapasitesi ve makine genişliğine göre değişiklik gösterir. Global bir marka olma yolunda sağlam adımlarla ilerleyen firma için üretimin ilk basamağı ham madde tedariğiyle başlıyor.
Üretim sürecimiz şu şekilde. E, ham maddeyi biz tedarikçiden aldıktan sonra ilgili atölye e, depolarına kaldırırız. E, bizim az önce bahsettiğim gibi e, içerideki atölyelerimiz aslında farklı üretim teknolojilerinin kullanıldığı ve e, hibrit diyeceğimiz bir üretim teknolojisine sahip. E, depolarımız bizim e, pulverizatör tankları dediğimiz üniteler bizim pulverizatör tank ünitesi ve imalathanesine gelir. E, burada gerekli kontrol yapıldıktan sonra öncelikle plastik ham madde için söylüyorum ben. Plastik ham madde e, eğer müşteri talebi varsa buna göre renklendirilir. Daha sonra öğütüldükten sonra e, istenilen kalıplara konularak rotasyon tekniğiyle imal edilir. Daha sonra kalite kontrolü yapılır ve daha sonra montaj alanına sevk edilir.
yüz yirmi beş litre ile dört ton iki yüz kilogram aralığında kapasitelerde depo üretiminden sonra sistemin diğer parçalarının üretimi tesisin farklı birimlerinde gerçekleşiyor.
Sac işleme ve e, boru profil e, atölyelerimizdeki süreç şu şekildedir. E, bu girdi kalite kontrolü geçtikten sonra yine buradaki giriş alanlarına alınır. Daha sonra e, bu lazer teknolojisiyle, yani sac lazer teknolojisiyle saca işte çeşitli şekiller verilir. Gerekirse upkant ve preslerde e, bükülerek ve delinerek e, kaynaklı montaj alanına gönderilir. Kaynaklı montaj alanında punta ve kaynak işlemleri yapılır. Kontroller sağlandıktan sonra boyahane kısmına gönderilir. E, boyahane kısmında öncelikle bu ürünler e, yağ aldırma dediğimiz bizim ve e, üzerindeki pası ve küfü aldığımız kumlama ile e, alınır ve elektrostatik toz boya ünitesine getirilir. Boyandıktan sonra ve gerekli kalite kontrolü yapıldıktan sonra montaj alanına sevk edilir. Yine pompa ve kumandada kullandığımız e, temel malzeme bizim alüminyumdur. Etial e, dediğimiz bir alüminyum çeşidi vardır. Bu ham madde üreticiden alındıktan sonra gerekli kalite kontrolleri yapılır. Uygunsa bizim ergitme ocaklarımızda yaklaşık altı yüz santigrat derecede eritilir. Daha sonra kalıplara dökülerek alüminyum enjeksiyon metoduyla e, üretilir. Daha sonra talaş imalat bölümünde ve yüzey kaplama işlemlerinde e, şekil verilerek e, montaj alanına sevk edilir. Montajlanan her ürün dediğim gibi e, öncelikle yüzde yüz kalite kontrolden geçer. Test ve kalite kontrolü biten ürünler montaj alanına ve daha sonra sevkiyat alanına sevk edilir.
Yüksek teknoloji üretim gerçekleştiren firma global sektörde hem teknolojisi hem de güvenilirliğiyle saygı duyuluyor. Üretimin her bir basamağı ve kullanılan tüm makineler kontrol sistemleriyle denetleniyor.
E R P sistemleri bir firmanın sahip olduğu bütün proseslerin dijital ortamda kayıt altına alınmasını sağlayan sistemler. E, M E S sistemleri de üretim teknolojilerinin, üretimin izlenebilirliğinin anlık olarak takip edilmesini sağlayan, aynı zamanda performans değerlendirme sistemlerine veri taşınmasını sağlayan sistemlerdir. E, firmamızdaki satın alma, satış, e, üretim ve envanter yönetim sistemleriyle ilgili bütün süreçler E R P sistemlerimizde takip edilmektedir. Aynı zamanda e, üretimimizde bulunan M E S ekranları sayesinde de aynı şekilde üretimin anlık izlenebilirliğini e, ve bunların takibini yapabilmekteyiz. E, bu çalışmalarımızla dijital dönüşümümüzün başlangıcında yapmış bulunmaktayız.
Firma Endüstri dört nokta sıfır kapsamında bir teknoloji kullanarak yeni nesil ürünleri kendi bünyesinde üretiyor. Geçmişte ithal edilen G P S tabanlı elektronik kumandaların Türkiye'deki tek üreticisi olma başarısı gösteren firma, üretim teknolojisini daha üst seviyeye taşıma adına büyük emek ortaya koyuyor.
Üretim teknolojisi olarak şu anda biz e, Tarım dört sıfır ve Endüstri dört sıfır kapsamında e, ürünlerimiz hem kullandığımız yani ürettiğimiz ürünlerde hem de teknolojimizde e, bu teknolojiyi kullanmaya çalışıyoruz. E, özellikle kumandalarda şu anda biz e, manuel kumandalar yanında e, G P S tabanlı elektronik kumanda imalatına başladık ki şu anda Türkiye'de başka üreticisi yok bunların. Yurt dışından e, ithal edilmekte. E, biz şu anda kendimiz bunu, bu bahsettiğim teknolojiyi üretiyoruz. Aynı zamanda üretimde e, veri toplama ve e, üretim takibi için E R P ve M E S programlarımız mevcuttur. E, bunların yanında bahsettiğim gibi e, üretimde özellikle lazer, e, robotlu kaynak teknolojileri, e, rotasyonda otomasyon sistemleri kullanıyoruz. E, yine inşallah iki bin yirmi beş için hedefimiz montaj alanında da bir e, yine dijital bir e, hat kurarak montajı hatta gerçekleştirme planlıyoruz.
Tarım ilaçlama makineleri sektöründe aktif olarak çalışan tek Ar-Ge merkezine sahip olan firma, her geçen gün ürün geliştirmelerine bir yenisini ekliyor. Tarım ilaçlama makinelerinin kullanımı traktöre takılarak yapılıyor. Firma yakın zamanda başlayacak olan, sektörün teknolojik zirvesi olarak kabul edilen kendi yürür ilaçlama makinesi üretimi için hazırlık yapıyor.
Otonom robot ilaçlama. E, bu makinayla e, e, tablet üzerinden kontrol edebileceğiz. E, işte bu yengeç yürüyüşü dediğimiz yan yürüyüş, yükselme, alçalma, sıra arasını ayarlama, e, işte üzerindeki kameralarla e, sadece yabancı otun yoğun olduğu bölgelere ilaç bırakma işi gibi çok e, önemli e, konuları barındıran bir e, otonom bir robot ilaçlama makinesi projesi. E, bu başarılı oldu. Pro- proje geçti. Biz bunun üzerine ilave katkılar da e, yapmaya çalışıyoruz şu anda. E, bu şöyle e, bir göstergesi var. Tabii bir pro- prestij projesi. E, ileride tabii yatırıma ve şartlara bağlı olarak ticarileşme boyutunu da bekleyeceğiz elbette. Şunu gösteriyor. Bizim firmamızın ve Türk tarım makinesi sanayisinin birçok böyle alanlarda başarılı olan meslektaşlarımız da var. E, gerekli gayreti, çabayı, yatırımları yaptığımız zaman neler yapabileceğimizin bir göstergesidir. O robot projesi bu sektörde, dünya için söylüyorum, çok önemli bir e, anlam taşımaktadır. Yani o sektörün nereye gelebileceğini, nereye gidebileceğinin kanıtı olduğunu düşünmekteyiz. E, bu e, moral açısından, motivasyon açısından da gerek şirketimize, gerek meslektaşlarımıza da hepimize e, bir ilham vermektedir.
Tarım sektörü direkt etkilediği sektörler ve alt sanayilerle bir bütün olarak düşünüldüğünde global ekonomide uzak ara önde yer alıyor. Stratejik değeri ve insan varlığına etkileri nedeniyle tartışmasız bir öneme sahip olan tarım sektörü, ülkelerin sadece ekonomik açıdan değil, sosyal açıdan da bağımsızlığı anlamı taşıyor. Kalite anlayışı ve güvenilirliğiyle uluslararası arenada yer edinmiş bir Türk firmasını anlattık. Teşekkürler yüreklerini ortaya koyan tüm firma sahipleri ve alın teriyle üretim yapan makine imalat sektörü çalışanları. Ve teşekkürler Ali Önal. Yolun açık, işlerin daim olsun.